Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Kenan'la birlikte Minecraft oynayacağız. Neredesin lan?
Merhaba arkadaşlar. Ben Kenan, kanala yeni katıldım. Bugün bir hemen Survivor çekelim dedik ama bu modlarla bir Survival. Games modu ve daha bir sürü modlar var. Timber falan filan.
Sadece Games demeyelim. Neredesin?
Linkleri aldım. Neredeyim? Ona ya bulurum ben seni. Sen takıl kafana göre ağaç kes.
Tam TP atarız.
Gördüm ben seni sanırım. Yok sen devam et ya. TP atarız.
Neyse, gördüm aynen.
Gördüm seni.
Solumdan geçtim. Nam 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 pide.
Bu arada arkadaşım Berke şey çekiyor şu anda videoyu.
Aynen.
O yüzden.
Çünkü onunkinde hem mikrofon ayarı hem de şey olacaktı.
Sen ev yap, ben sana direkt şu odunları veriyorum, gel.
Dur dur ya. Ben ilk hemen ev yapmayalım. Şurada nasıl bir ev yapalım? Normal ev mi? Şey, bir yere oyup da bir ev mi yapalım?
Sen hemen oyup bir ev yap bence. Hemen şimdi şöyle.
Aynen, bir gün, ilk gün için. Lan! Timber moduna ne oluyor?
Salak en altından kassana.
En altından yapıyorum zaten.
Her neyse işte boş ver.
Dur, ben gelip çıkıyorum. Bir de öyle hemen kolay kolay giremezsiniz. Bu şeyden. Aynı adam bağlanıyor.
Şöyle bir durum var aslında. Biz Skype'le alakası yok şu anda yaptığımızın.
Aynen.
Yan yanayız Berke'yle. <laughs> Fantastik bir durum yaşıyoruz şu anda.
Hani, aa, ben kömür buldum.
Kömür mü kaz hemen.
Yani.
Maden bulsak şimdi bir tane oyuk oyuk hoş olacak. Çok güzel olacak. Ve ilk geceden daha zamanımız var biraz daha. Güneş tepede.
Güneştepe'de yani anlamı ama az kalmış. Yani biraz daha hızlanırsak.
Güneş tepede ve az kalmış. Senin aklına.
<laughs> Yok öyle değil yani.
Ben şöyle sen oymaya başla.
İsmini görüyorum ben.
Oymaya başla sen.
Tamam. Zaten iki tane kömür çıktı. Allah tövbe tövbe. <laughs> Sizi kömürünüzü de. Hemen uyuyalım şimdi ev için.
Oymaya başla sen. Aynen.
He, kendine kendine TP attırım.
İşte benden de bu beklenir.
Dur. Tinker's Construction modu olduğu için şey, crafting table bir tane daha fazla yaptım. Dur bekle.
Ne yapmam lazım ya? Kazma.
Bekle sen, ben şey yapayım.
Ben şöyle biraz taş falan toplayayım, tamam mı?
Ben çok cix bir şey yapacağım.
Maden arayışına çık. Bir dakika, kılıç yapayım kendime bir tane hemen. 2 dakika.
İlk şu
Ya şu şey taşları kazayım mı? 3 tane taş buldum.
bana Materials and You geldi. Sana geldi mi?
O ne?
Şey, bunu yaptığım için.
Kitap.
Hı.
Dur dur. Şimdi bunlar Tinker's Construction modu
Ne o ne o ne ki? Ha. Sen yaparsın eve şey işte.
lazım.
İçine bir şeyler yap.
İşte crafting table üzerine şey koyacağız.
Zombiler falan şey yapmasın da. Arkadaşlar ben modlardan yani kurma konusunda gayet iyiyim ama o kadar becerikli sayılmam şey konusunda, oynama konusunda.
Aynen. Bazı yok yani ama yine de çok iyi oynuyorsun yani.
Bazı modları bilirim.
Onda lafım olmaz.
Stone Rod. Ne be?
Bak iki tane kömürüm vardı. Bir tanesiyle torch yaptım sadece. Şey olmasın diye.
Stone Rod ne?
Ne?
Allah aşkına Stone Rod ne?
Ha.
Neyse bir dakika.
Sen biriktir onu ya. Sonra bana ver, tamam mı?
Ne işe yaradığını söylesem veririm.
Ya Tinker's Construction modu için. Dur. Part Builder. Ha bu şey. Tool Station falan.
1, 2.
Ah, dur. <coughs>
Peki belki. <laughs>
Anladım mı hapşurdum mu ne oluyor?
İkisini de sayalım bence.
Evet.
Şuradan gireceğim ben madene arkadaşlar. Siz beni görmüyorsunuz büyük ihtimalle zaten. Berke çekiyor videoyu.
Aynen. Ben şey yapıyorum.
Neyse ben gireceğim.
Ben sana da kendime de çok ciks bir şey yapacağım.
Şu an Berke'nin yaptığını ben göremiyorum. Sinir olduğum bir durum bu.
Bak ne yapacağıma. Bak. Aga bunu yapacağım.
Ne bakayım? Bu ne ki?
Bak bu kazma kırılmıyor. Tamir edilebiliyor mesela şuradan. Veya ona özellik basabiliyorsun. Redstone koyuyor falan, hızlı oluyor falan.
Güzel, güzel, güzel. Yap. Onu bana şimdi video bitince öğreteceksin yalnız. <laughs> Bir dahaki videomuzda ben de bir şey bilgili olayım bari, değil mi arkadaşlar?
Yani
<laughs>
bir tane daha dünya açarsın.
Yok, bu devam ederiz bunda. Çünkü bu şey ilerleyeceğiz yani.
Tamam. Tamam. Aa ben hiç şey yapmadım. Kaç dakika olduğuna bakmadım. Aa fazla olmamıştır. Değil mi?
15 dakikada bir arkadaşlar şey yapacağız. Kapatıp bir daha açacağız. Başka bir partla.
Aynen. Ha, pickaxe.
Ama yine aynı yerden devam edeceğiz. Hani bir farklılık olmayacak sizin için de.
Tamam. O zaman bitirelim mi?
Şu anda. Kaç dakika olmuş bir bak bakalım.
Nasıl bakayım?
Oldu.
Dur dur, şey yapayım.
Saatle hesap tutarız. Biraz daha durun.
Dur dur şöyle yapayım. Telefonumda en son şey aradı ya, söylemeyeyim şimdi. Ne zaman aramış? Tamam. 10 dakika olacak birazdan. Azıcık daha yapalım. Ver pickaxe yapalım, değil mi?
Ana buldum ben ne yapacağım. Buldum ben. Sonunda bir şey.
Hani sende hani rod vardı ya, onu versene bana.
Rod o ne? Ha gel.
Ver.
Madendeyim gel. Dur. Geliyorum dur. Sen oraya. Dur şu üstü de kapatalım ama.
Tamam.
Senin aklına.
Öf, neler neler var ama bir bu gelmedi. Hadi.
Dur lan, şu üstü kapatıyorum. Zombi bir şey düşer falan. Sıçarız. Al gel.
Sen bunu nasıl kazandın?
Ha?
Sen bunu nasıl kazandın?
Çok kolay. İki tane taşı yan yana koy. Çubuk gibi yaparmış gibi.
Oha. O aklımda dursun. Kazmanın başı şeyden olsun.
Şöyle zombiler geçmemesi için şöyle bir şey yaptım. Hemen. Şöyle bir de şey buldum.
Şey var mı? Flint and Steel.
Alüminyum mu? Ha?
Aa, alüminyum mu buldun? İyi.
Buldum aynen. Bir
O da Flint and Steel. Ay şey, flint var mı? Normal flint.
şeyimiz var mı?
Ne?
Meşalemiz var mı?
Meşalemiz 3 tane var.
Tamam, iki tanesini ver.
Tamamdır.
Tamam, ya kömür var mı?
Kömür bir tane var. 2 tane kömür çıktı. Şey, flint var mı? He?
Nasıl ya?
Normal flint. Ya çakmak.
Yok.
Çakmak dediğim böyle şey değil. Neyse ya.
Ya bırak bu işleri Allah'ını seviyorsan öf.
Şey yapayım diyecektim.
Çok, çok karanlık oldu. Meşale falan ver lan.
Dur. Şardı al. Ya da şardı şey için kullan ya.
Lanet olsun. Acımasız dünya.
Dur şuraya. Meşale. Kapı.
Şimdi kesin dalga geçiyorlardır bizle gibime geliyor.
Aynen.
İzleyecektim. <laughs> Ya yok yok. DarkStar Gaming'e bu arada abone olursanız süper olur. Gerçekten sizinle oynamak çok isteriz ve burayı neden kapattım Berke.
Dur.
Akıllı. Lan gece olmuş.
Bak. Pickaxe'imin adı Za.
Ha bakayım.
Za pickaxe'i.
Bana da yap lan. Nasıl yaptın? Bana da öğretsene.
Yaparız. Ya video dışı öğretirim.
Videoyu durdur öğret lan.
Neyse zaten bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Yeni partla.
Aynen ve görüşürüz.